Hepinize selam arkadaşlar, ben Çagi. Bugün sizlerle beraber yeni gelen destansıya tek attım. Bunu göstereceğim. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar şu gördüğünüz çantaya 10 ucye tek attım arkadaşlar. Yani şurada Find Devil diye bir tane etkinlik var. Yeni geldi daha. Bugün mü dün mü geldi öyle bir şey. Nihai set yani. Nihai set geldi. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi alınan ödüller bir diyor. Sadece 10 uc'ye 10 uc'ye arkadaşlar bunu tek attım. Bir tane taktik uyguladım. İnternette falan zaten bunu dünyada ilk galiba hani böyle tek atan 10 uc çantaya. Hani kendim bir taktik deneyeyim dedim. Bir bastım arkadaşlar. Direkt 10 uc'ye süresiz bir şekilde şöyle size de göstereyim. Süresiz bir şekilde arkadaşlar tek attım ve aşırı güzel bir çanta yani. Bir de bende de kuzgun olduğu için çok güzel oldu. Şöyle arkadaşlar üst seviyesi böyle, üst seviyesi mükemmel. İkinci seviyesi böyle, ikinci seviyesi de güzel. Bir seviyesi bir tık küçük ama o da güzel. Mesela diğer çantalara bakacak olursak bir tık küçük oluyor ama 2 ve 3, hele 3 aşırı güzel arkadaşlar. Ben şöyle girmiştim etkinliğe. Dur, yanlış etkinliğe girdik. Buradan girmiştim. 10 uc'ye taktiğimi uyguladım ve arkadaşlar çantamı çıkardım. Böyle gördüğünüz gibi sendeki diyor. Zaten şu anda ekranda da görüyorsunuz SS'leri falan filan. Arkadaşlar nasıl çıkardım, hani hangi taktiğimi yaptım bilmek istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. 500 abone olabilirsek eğer bu videodan sonra taktiği göstereceğim. Yani herkes çıkar bilmem ama ben taktikle beraber çıkardım. Yani kanıtı da bu arkadaşlar. Yani çok güzel bir çanta. Yani kaç kişi bunun için UC harcadı, şey yaptı ama ben 10 UC'ye, sadece 10 UC'ye bunu tek attım ve çok güzel bir çanta yani. Baksanıza arkadaşlar şunu. Destansı ilk çantam bu arada. Kuzgun açtım, kuzgun çıkmadı ama bu, yani ben bunu çıkarmam ya. Cidden çok güzel bir çanta. Neyse arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın ve bay bay.